Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Yarın saat 11'de, yani gece yarısı oldu, gece 1. Saat 11'de şampiyonluk mücadelesi var. Ve bu şampiyonluk mücadelesinden gelen büyük kutularla inşallah bir karakter çıkacak ve kupa kasmaya devam edeceğim. Öbür türlü hiçbir şekilde kupa gelmiyor. Yani sürekli kasıyorum. Kastığım zaman tekrar düşüyorum. Ve buna çok sinirleniyorum ben. İlk defa bütün karakterlerimi 21 yaptım. Yani bütün hepsi değil de bir iki tane duruyor. Tick ve Penny kaldı. Öbürlerini yaptım. Brock ve Max'i de zar zor yaptım yani. Sadece iki karakterim 21 rütbe değil. Ve buradan bir karakter çıksa yemin ederim dünyalar benim olur. Öbür türlü 9 gün 10 saat daha bekleyip sezon bitince mega kutu açmaktan başka hiçbir şansım yok. Öbür türlü hiçbir şekilde olmuyor yani. Şimdi bu videoyu asıl amacım size Sprout'u tanıtmak. İlk olarak Sprout'un nasıl oynandığını göstereceğim. Daha bende yok. Arkadaşlar yani hedefe gitmeyince sekiyor. Evet, hem de bayağı uzağa sekiyor. Ultisi ise mesela savaş topunda karşı kalenin yeri burası ya mesela. Buraya dondurarak karşı takımın oyuncularının buradan geçmesine izin vermiyorsunuz. Yani çok, çok video izledim bununla ilgili ama kimse bunu akıl etmiyor. Ya da şöyle bir şey duydum. Kuşatmada robotun üstüne önüne koyuyormuşsunuz. Ve kuşatma robotu kuleye vurmuyormuş ama bu muhtemelen yalandır. Ama dolaşması gerekir yani kuşatma robotunun. Ya açıkçası söylemem gerekirse ben bunu efsanevi bekliyordum. Önceki videomdan da söylediğim gibi neden efsanevi bekliyordum? Çünkü gizemliler 6 tane oldu. Ve bu gizemli sayılarına göre çok fazla arkadaşlar. Yani mesela enderler 5 tane. Enderler 4 tane. Süper enderler 5 tane. Efsaneviler 4 tane. Yani efsaneviler 4 tane olduğu için en az karakter sayısı efsanevilerde olduğu için o yüzden ben bunu efsanevi bekliyordum. Ama oynanışını gördükten sonra neden gizemli olduğunu anladım. Çünkü Karakter atıcı bir karakter ve ben şöyle bekliyorum. Supercell oyuna atıcı bir efsanevi getirmez. O yüzden de son anda değişiklik yapmışlardır diye tahmin ediyorum. Ama bu tamamen bir tahmin. Başka şekillerde de olabilir. Bu videoyu Sprout'u tanıtmak ve neden kupa kasamadığımı anlatmak için çektim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere.